Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Nereye gidiyoruz? Adana Buruk Mezarlığı Kılıçlı Köyü'ne gideceğiz. Soner Besi Çiftliği'ni çekeceğim. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, Adana Sarıçam şöyle Kılıç, Kılıçlı Köyü Soner Besi Çiftliği.
Aç.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsın?
Çok şükür valla. Hayvan aynen koşturmaya devam.
Koşturuyor mu? <laughs> Vallahi ekmek parası kardeş, ne yapacaksın ki? Hayat.
Aynen öyle.
Sattın mı hiç?
Sattım, kurbanlıklarım içeride. Bitti çok şükür. Şu anda işte dişi koyunlarımıza yem veriyoruz.
Evet. Satılık yok mu bunda?
Bunda satılık yok.
Erkekte mi var?
Erkekte var.
Tamam. Bunların kuzularını satıyor mu?
Kuzuları satmam. Kendim kurbanlık olarak besliyorum.
Ha, kendin üretiyorsun.
Aynen.
Maşallah. Ana, küçücük küçücük. <laughs> Seneye kurbanlar.
Aynen seneye kurbanlık. Yeniye şimdiki kurbanlıklar burada.
Onlara bak kardeş. Dana yok değil mi sende?
Dana içeride var.
Satılık.
Dana yok.
Ana buzağa. Nasıl gireceğiz? Kaç diyorsun kilosuna?
üç yüzden veriyorum.
üç yüzden.
Aynen.
Kabalı olursa kaçtan başlıyor en küçük?
Kabalığa vermiyoruz. Biz sade kilo fiyatı.
Ha, kilo fiyatı veriyorsun.
Belediye ne açıklarsa o.
üç yüz. İnmiyor mu?
Ya ufak şeyde kırık kırpıkta atıyoruz.
Yani yardımcı oluyoruz millete.
Ha, gelene yardımcı olurum diyor.
Aynen.
Buradan başka malın var mı?
Burada bir dişilerim var, bir erkeklerim var. Başka yok. Bir de hayvan inek olarak var. İneklerim var.
Ben sordum yok dedin. Satıyor mu diye dana olarak.
Dana yok. Sadece koçlar burada.
He. Ben satış için dedim ya.
Yok şu sade bunlar var.
Evet canlarım, duydunuz, kilogram üç yüz dedi. Hayvan ne gelirse ona veririm dedi.
Bu benim tohumlum mesela. üç yaşında şu an.
Evet. Şu üç yaşında.
Aynen. Yani artık şimdi ırk değiştiriyorum.
O, ona kaç diyorsun?
Şimdi onun geleceği doksan beş yüz arası gelir kurbanda.
Kaç diyorsun?
Şu an kilosu bir şey yapalım. otuz milyar falan gelir.
otuz bin.
Aynen.
Hiç pazarlık yok mu sende ya?
Benim sabit müşterilerim.
Ciddi misin?
Benim sabit. Ya buraya bile gelmezler yani. Aralar ben telefonda.
He. Telefonla mı satarsın?
Aynen. Hiç yapmaz yani. Gelip buraya zahmet etmez. Mesela kesim var.
Kesim var mı sende?
Ben gel ben gel yok.
Para? Para almıyorsun.
Para yok. Aynen.
Yem mi yaylım mı?
Yem, toplu yemi, arpa.
Sen devam bu işi mi yapıyorsun?
Aynen.
Kışın adaklık var sende o zaman.
Aynen.
Yaz kış değil mi?
Ya yaz kış adam var. Dişi olarak var ama.
Ha, erkek olarak adaklık yok.
Erkeğim yok. Erkeği ben kurbana besliyorum sadece.
Anladım. Adres alayım.
Adana Sarıçam, Kılıçlı Köyü. Sona kaygısı dediğiniz böyle beni gösterirler herkes. Herkesi beklerim.
Telefon numarası.
sıfır beş yüz kırk altı dört yüz altmış iki otuz sekiz yetmiş bir.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bana baksan, bana baksan. Hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Allah'ım kolaylık versin.
Amin. Allah razı olsun.
Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Amin cümlemize.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Evet canlarım, lütfen kanalıma destek olup abone olup like atın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.